Hadi anne, sen anlat, ben dinliyorum.
Hoş geldin bebeğim. Işığım, sevincim, güzel kızım benim. Hoş geldin hayatıma. Bugün seni kucağıma aldım. O kadar küçüksün ki. Seni incitirim diye çok korkuyorum. Sen her şeyin en güzelini yaşa istiyorum. Seni incitecek her şey benim olsun. Sana sadece mutluluk kalsın. Çok canım acıyor. Allah'ım ne olur yardım et bana. Ne olur yardım et. Daha fazla dayanamayacağım. Ben aşkın mutluluk verdiğini sanırdım ama sadece acı veriyormuş. Onu çok seviyorum. Ama dokunamıyorum. Gözlerimin önünde ama bakamıyorum. Kızımdan başka beni hayatta tutacak hiçbir şey yok. Sadece Cemre'min varlığı nefes aldırıyor bana. O kadar çok korkuyorum ki. En çok da kızım beni anlamayacak, benden nefret edecek diye korkuyorum. Babasından başka bir adamı sevdiğim için, Orhan'ı sevdiğim için bana kızacak. Beni suçlayacak diye korkuyorum.
Orhan mı?
Ne güzel saçların var senin yahu.
Senin de.
<laughs>
Asiye teyze, hangi odada kalacaksın? İstersen benim önceden kaldığım odada kalabilirsin.
Öyle mi? Hmm. Yani Yusuf abin, Kadir abin hangi odayı uygun görürse orada kalmam <laughs> gerekir bence, değil mi?
Evet. Anne, akşam yemeklerini beraber yiyeceğiz değil mi? Anne, akşam yemeklerini birlikte yiyeceğiz değil mi?
Hı? Hı hı. Senin ödevin bitti mi Aylin?
Asiye teyzeyle bir şey konuşuyorduk.
Asiye teyzeyle konuşacak çok zamanın olur da ödevinin bitmesi lazım. Hadi bakayım git bitir ödevini.
Tamam.
Zeynep, gelir misin biraz?
Ne oluyor?
Kadir eve hangi bilgilerle gelecek çok merak ediyorum. Stresten öleceğim.
Evet ama Zeynep artık ne olacaksa olacak.
Nasıl yani? Daha üç dört saat önce benim gibiydiniz. Şimdi korkmuyor musunuz? Niye bu kadar rahatsınız?
Rahat mı? Ne rahat? Zeynep nasıl rahat olabilirim? Korkuyorum tabii, çok korkuyorum hem de. Ama ne yaparsak yapalım, ha, gerçeğin önüne geçemeyeceğimizi de çok iyi biliyorum.
Kadir gerçeği öğrendiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Benden nefret edecek, bir de asla güvenmeyecek.
Bana da, bana da güvenmeyecek. Ama bunlar bizim korkularımız sadece. Ne olursa olsun biz gerçeği yaşamadan göremeyiz ki, bilemeyiz ki. Ya biz hazır olalım ya da olmayalım, vakti gelince payımıza ne düşüyorsa onu yaşayacağız, öyle değil mi ama?
Kadir abi.
Vay yavrum ne yapıyorsun? İyi misin? Hı?
İyiyim.
Ne varmış böyle evde?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ne yaptın Bahar, bir şey söyledi mi?
Bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz? Bir şeyler konuşmam lazım da. Akif sağ ol. Bahar gel. Buyur. Zeynep. Haydi.
Aylin'cim hadi çantanı al gel gidelim. Teşekkür ederim.
Al bakalım. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Fıstık bu fıstık. Fıstık.
Ben Asiye teyzeyi çok sevdim. Bir gün bize de gelsin. Belki o da Kadir abi gibi bana masal anlatır.
Ya olur tabii, niye olmasın?
Veli amca!
Aylin!
Aylin.
Ah, ah, yavaş, yavaş, yavaş. <laughs> Oy, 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 fıstık, fıstık, fıstık.
Ayağına ne oldu?
Küçük bir kaza ama önemli değil.
Kafan iyileşti değil mi? İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Bütün ilaçlarımı alıyorum. Kafam o kadar iyi ki.
Aylin'cim.
Ee, sana istediğin şeyi getirdim.
Hadi sen eve git bakalım. Al anahtarı da. Ben birazdan geliyorum.
Yine gelirsin değil mi Veli amca?
Tabii ki fıstık. Hadi gir içeri, hadi.
Hadi koş.
Görüşürüz.
Bay bay.
Senin bu saatte benim evimin önünde ne işin var?
Dedim ya, istediğini getirdim diye.
Keşke haber verseydin. Daha uygun bir saatte, daha uygun bir yerde alırdım ben senden.
Belki de. Ama zaman kaybetmek istemedim. Bizim konuşmamız gereken başka meseleler de var.
Ne gibi?
Kadir ve Cansız gibi. Cansız'ı nereye götürdüğünü biliyor musun?
Bilmiyorum, bana hiçbir şey söylemiyor.
Her yerde arıyorum. Ama hiçbir iz yok. Durum değişti Zeynep. Cansız'ı kendi ellerimle öldüreceğim. Çünkü o benim ailemi öldürdü. O yüzden Kadir'den önce onu bulmam lazım. Yani Kadir'in bir baba katili olmasına gerek kalmadı. Nasıl? Hoşuna gitti değil mi? Tabii bunun için Kadir gerçeği öğrenmeden önce benim Cansız'ı bulmam lazım.
Ben ne yapabilirim bunun için?
Kadir'i kontrol et. Uyanıp uyanmadığına bak. Eğer uyandıysa bana haber ver. Tamam mı?
Tamam.
Zeynep.
Hı.
Zeynep, bir şey daha var. Ben Seni oraya çağırdığım için affet beni.
Önemli değil. Senden çok da beklenmeyecek bir hareket değildi çünkü.
Hayır, hayır. Bak, bu hayatta tek önem verdiğim kişi sensin. Ama işkenceye dayanamadım.
Dayansaydın da bir şey değişmezdi. Senin bana verdiğin değer umurumda bile değil. Bunu sana daha önce de söyledim. Ha bu arada Bahar.
Bahar'ı unut. Bahar gitti.
Hiçbir yere gittiği yok. Bahar şu an Kadir'in evinde. Kadir Bahar'la Asiye Hanım'ı yüzleştirecek. Eğer Kadir bir şeyden şüphelenirse cansız sana bırakmaz.
Bahar. Bahar. Bahar.
Bahar'la ilgili merak edilecek bir şey kalmadı Zeynep'ciğim. Merak etme sakın. Girebilir miyim?
Gir gir.
Ne oldu, neyin var senin?
Annemle konuştum. Yani o anlattı, ben dinledim.
Hmm, ne güzel. Ne diyor peki?
Hepsini okumadım. Ama okuduğum kadarıyla annemin içinde o kadar çok şey birikmiş ki. Ve yaşadıklarıyla hissettikleri arasında o kadar çok fark var ki.
Nasıl yani?
Annem aşıkmış. Ama babama değil, başka bir adama.
Bu sana nasıl hissettiriyor bilmiyorum ama... bence bir yargıya varmadan önce annenin sözünü kesmemelisin. Günlüğü bence hepsini oku. Geçmişi saklamak mümkün değil gerçekten. Mutlaka ortaya çıkacak bir yol buluyor. Belma ile Demir için de aynı şey geçerli. Bakalım geçmişi hatırlamak onlara nasıl hissettirecek?
Biraz üzülecekler.